Türkiye'nin yüzölçümünün yarıdan fazlası maden sahası olarak tahsis edilmiş durumda. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. A K P eliyle yürütülen bu politikalar artık yanlış politika olmaktan öte bir yıkım politikasına dönüşmüş durumda. Bu coğrafyayı korumak zorundayız. Ormanları korumak zorundayız. Suları korumak zorundayız. Ağaçları korumak zorundayız. Beton edebiyatı, beton siyaseti sadece ve sadece üç beş tane şirketin cebini doldurur. Ama milyonlarca insanı geleceksizleştirir ve milyonlarca yılda oluşmuş ekosistemi yok eder. İşte İkizdere Vadisi'nin yaşadığı budur. Bu insanların gideceği başka bir yer yok. Ama bunları bu insanlara reva gören iktidar ve onun şirketlerinin paradan başka dinleri, imanları yoktur. Bunların varsa yoksa cepleridir. Buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, suç işliyorsun ve hesap vereceksin. Öyle yarın emir verildi yaptım, Tayyip Erdoğan istedi yaptım, emir kuluyum diyerek kurtaramayacaksın. Her bir kestiğin ağacın hesabını vereceksin. Bu projeleri hem İkizdere'de hem tüm Türkiye'de durdurun. İnsanların burada çay bahçeleri var. Buraya özel deli balın üretildiği petekler var. Bunları daha başında göstermiştik. Ve o zaman demiştik ki burada çay bahçeleri yok olacak. Çünkü çay toza dayanamaz. Demiştik ki bal üretimi burada bitecek. Ve şimdi bir sene sonra söylediklerimiz bilimsel gerçekler ortaya çıktı. Ve vadi dozerlerle sistematik olarak yok ediliyor. Hala dinamitler patlatılıyor. Kamyonlar, her gün onlarca kamyon bu İkizdere'den İyidere'ye iniyor. Toz, toprak, ne ararsanız var burada. Dursun Baş hemen inşaatın, projenin başladığı yolun üzerindeki evinde konuştu en başından beri. Aynı zamanda yine İkizdere'den Halit Yılmaz arkadaşımız da direnişin başından beri olan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Şimdi biraz da onları dinlemek istiyoruz. Bu direniş niye başladı? Bu, biz, siz bu projeye niye karşı çıktınız?
Projeye niye karşı çıktık? Biz ormanı artık devletten korumaya başladık. Bu doğanın yok edilmesi insan vurmakla hiçbir farkı yok. Böyle tatil git adam vur daha iyi. Adam vursan daha iyi. Ama böyle bir şey olmaz. Yani bu kadar vahşet, böyle bir gözü dönmüşlük, Bu kadar yani doymazlık bu nedir yani neyi istiyorsunuz? Ya ne istiyorsunuz bu insanlar? Buraya gelmiş. Evimiz burada, yaşam alanımız burada, her şeyimiz burada. Ben ineklerimi bile dışarı çıkaramıyorum. Kamyolar gürültüsü. E sen bana diyorsun tarım yap, git tarım yap, tarım yapmaya bıraktın. Çay bahçelerine dokunulmayacak dediniz, geldiniz, git bizim çaylı kamyolar. E biz nereye gideceğiz, ne yapacağız yani şimdi? Biz bundan sonra bir karşı çıkıyoruz. Bunları gördük, bunların olduğunu gördüğümüz için başından karşı çıkalım dedik ama karşımızda kolluk güçleri. Ve Ulaştırma Bakanlığı ruhsatı aldığı için biz de öyle kolluk kuvvetleriyle karşı karşıyayız. Gözaltılar, işte her gün ifadeye çağırmalar, ceza yazmalar, yıldırmak için her türlü şeyi yaptılar bize. Ama biz dedik.
Bizim bu vadide e, insanların çaydan başka geliri e, evet. yok, hayvancılık yok denecek kadar az ve onun üzerinden gittik. Ama gelin görün ki ekolojik olarak çok zengin olan bu vadinin tam orta yerinde böyle bir ruhsatla lojistik liman adı altında e, bir ucube yaratıldı ve şu anda e, biz bunu yaşıyoruz. E, siyasi iktidarın söylemleri üzerinden e, sessiz kalan insanlar artık seslerini yavaş yavaş yükseltmeye başladılar. Artık onlar da doğanın bu, bu kadar tahrip olmasına kendilerinin de gönülleri razı olmadı ve bu şekilde e, mücadelemize yine her zamanki gibi olduğu yerden devam ediyoruz.
Yani direnişin başında bu bir devlet projesidir. Dolayısıyla karşı çıkmakta tereddüt edenler bu
Şu anda doğanın bu katliamını gördükçe farklı düşünceler oluşmaya başladı.
gördük. Bir de şu, bu bir devlet projesi olarak tanıtıldı ama karşıdaki Şimşirli taş ocağı bir özel şirkete doğrudan ait.
Evet, özel şirkete, bir beton şirketine ait ve
Demek ki bir devlet projesi değil aslında, şirketlere buraları peşkeş çekildi anlamına geliyor.
peşkeş çekildi ve kanıtladı, kanıtlandı bu.
Kanıtlamış olduk.